Arkadaşlar bu bir muz ağacı. Evet sevgili Münevverciğim. Görüyor musun ne kadar güzel maşallah. Bunun ismini unuttum ben ya. Ben bundan inşallah alacağım, isteyeceğim sahibinden. Köklendirmek için arkadaşlar. Sevgili Münevverciğim, senden haber çıkmıyor hiç. Video paylaşmıyorsun. İnşallah iyisinizdir. Bir sorun yoktur arkadaşım. Evet arkadaşım, burası Adana. Adana'ya bağlı, Yüreğir'e bağlı bir köydeyiz. Kızımın evinde. Gül, portakal cennetine düşmüşüm ben burada. Maşallah. Maşallah, maşallah Allah'ım. Ne güzel ya. Ya Rabbim. Seni gidi yaramaz. Bu sefer oradan mı çıktın? Sen niye korktun? Maşallah, maşallah, subhanallah. Bunlar Washington arkadaşlar. Washington portakalı.
Evet, bu da limon ağacı. Gel beni çek. Çek. Güzel ne kadar güzel maşallah.
Videoyu durdurayım mı?
Gel gel. Gel gel. Yaklaş yaklaş kızım. Şey, çekilmiyor. Bak maşallah ne güzel. Limon da al oradan. Bak. Aa maşallah. Dur. Bak bak. Maşallah subhanallah. Çek çek. Ay kurban olayım verene, yaradana. Allah'ım maşallah maşallah. Görüyor musunuz arkadaşlar? Allah'ım maşallah arkadaşlar. Bunların inşallah hepsinden isteyeceğim. Ya hepsinden. <laughs> Maşallah.
Mandalina.
Evet, mandalina. Tam olgunlaşmamış. Bir yere dökülmüş bir sürü. Burada da yine <clears throat> yeşillik ekmişler. Nerede? Sen dedin çiçek.
Şurada.
Çok güzel bir çiçek dedim. Dur, dur burayı çekelim.
Kasık gibi.
Bu ne? Bunun da tohumu şeye benziyor. Lavantaya ama lavanta değil.
Bu hep kanallarda.
Allah Allah.
Bakalım. Bu tohum mu acaba? Neyse Demet'e sorarız nasıl ekildiğini.
Ağaç var.
Kim açtı suyu? Bismillah. Sanki bu bende de var gibi. Bu gülden. Karışma anneciğim. Bu da açık pembe ama solmuş bu. Dökülecek. Neredeyse.
Bu dikensiz.
Sardunya'ya bakın. Arkadaşlar nasıl büyümüşler maşallah. Orada yol var mı? Oraya geçecek. Arkadan mı geçecek? Bunlar hep aşılı güller arkadaşlar. Kök hepsinden isteriz. Ne kadar güzel maşallah. Subhanallah. Dolu arkadaşlar. Adam meraklı maşallah. Her çeşit gül olsun, çiçek olsun hepsinden ekmiş. Maşallah. Allah esirgesin. Hadi. Gün batımı. Arkadaşlar bu hep ev erkeğinin işleri meraklı maşallah. Bayan bayan yapmıyor yani. Maşallah maşallah görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar, videomu beğenirseniz beğeni atmayı, abone olmayı ihmal etmeyin sevgili takipçilerim. Her şey sizler için. Allah'a emanet olun.